Oo, kapıdan çıkmış. Dur gireyim şöyle. Ha, şu kapıyı da açayım bari. Biraz ses olsun. Anam, anam benim. Anam benim. Kız ne yapıyorsun? Anam, anam benim. Anam, sen de bu bir yerine şikayet. Anam. Ah, anam benim acıyor ya. Anam, anam. Oo, orada bir çocuk varmış. Gideyim de var şu çocukla oyun oynayayım. Anam bunlar da sanki bana büyük mü geldi ki? Anam sessiz olalım. Anam benim. Ay sessiz ol. Anneciğim, anne. Yakalandım valla. Neyse saklanayım da yakalanmayayım.
Ay ay ne oluyor anneciğim? Ay dur dur ay dur bir dur, ne oldu bir bak bakayım bana, ne oldu?
Anne bir tane yaşlı bir teyze gördüm kafama tıt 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 vurdu.
<laughs> Sen ne yapıyordun? Ders çalışıyordun değil mi? Ders ders çalışırken dersten kurtulmak için muhteşem bir yöntem.
Evet. Anne istersen bak gel bak.
Anneciğim saçmalama, yaşlı teyzenin falan ne işi var evimizde ya?
Gel bak. Bak burada bir tane sopa var.
Sen de bunu mu yiyorsun? Ne sopası anneciğim, ne saçmalıyorsun?
Buraya saklandı bak.
Orada kimse yok ya.
Buraya saklandı.
Tamam hadi yürü bakalım.
Aa, galiba ben rüya görmüşüm.
Nerede? Rüya mı görmüşsün?
Ben ödevli.
Ders çalışmamak için rüya gördüm diyorsun değil mi bir de? Banu Alya. Bak bir daha böyle saçma sapan nedenler yüzünden beni çağırmıyorsun, duydun mu?
Anne yemin ederim nene vardı ama.
Anneciğim nenenin ne iş var evimizde ya? Bir anneannen geliyor, bir babaannen geliyor bizim evimize.
Ben görmüştüm.
Başka kim gelecek?
Böyle tavama tıt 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 vurdu.
Anneciğim sen fazla ders çalışmaktan senin beynin mi yandı? Ay sen Mira, sen niye gülüyorsun şaşkın?
Anne bak orada birisi var galiba bir yerde.
Tabii tabii anneciğim bak.
Böyle uçuyor havada.
Tabii uçuyor tabii, böyle geziyor, gökyüzünde uçuyor kuş gibi değil mi? Burada güzel güzel dersini çalış. Ben gidiyorum mutfağa.
Bu anne hiç de inanmıyorsun.
Şaşkınlar ya. Allah Allah. İşleri güçleri yalan ya.
Annesi gittiğine göre bu çocuğu artık korkutabilirim. Sana güzel benim yerimi belli edeceğim. Anam benim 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 benim. Anam anam benim. Anam gördü çocuk. Selam. Anneciğim. <laughs> Vallahi komik oluyor. Bakayım şuralarda neler varmış. Anam benim. Oh oh nene düştü. Anne anne yine geldi ne olsun.
Ay şu iş. Ne oluyor gene ya?
Bir bak istersen.
Anneciğim saçmalama, ne nenesi ya?
Anne yemin ederim. Bak.
Hii.
Bebeğin çoluğu ne?
Asel Mira'nın biberonundan su mu içiyor? Banu Alya. Ne yapıyor kızım o? Banu Alya bu nene nereden geldi evimize?
Anne çalıyor.
Anneciğim çalmaz. Saklan şuraya. Saklan şuraya saklan. Asel Mira. Asel Mira gel. Gel anneciğim gel gel gel.
Ödevlerini alacaktı az önce.
Anneciğim ödevini ne yapsın nenesinin? Nereden geldi bu? Kafası falan mı gitti bu? Yandakilerin annesi falan mı bu kadın? Aa, Asel Mira'nın oyuncağını bozuyor ya. Aa, attı buraya. Banu Alya oyuncağınızı boz. Kızım gel buraya gel. Gel sana falan bir şey yapar. Gel buraya. Asel Mira burada duruyorsun. Burada dur. Ba Bahar, Banu Alya buraya geliyor. Ay oyuncağı da koparttı. Bu şaşkın nene ne yapıyor orada ya? Asel Mira gel. Asel Mira gitme. Gel gel anneciğim gel. Asel Mira gel. Anneciğim Asel Mira'yı al diyor. Asel Mira'yı falan kaçırırsa ne yapacağız bu nene ya? Nereye götürüyor Asel Mira'yı? Anneciğim bir şeyler yapıyor. Banu Alya bana bak. Bana bak, ses yapıp neneyi buraya alalım. Sonra içeri gidip oradan izleyelim, tamam mı?
Bir şeyler mi oluyor?
Hi. Banu Alya kapıya vur, kapıya vur. Kapıya vur. Kapıya vur anneciğim, kapıya vur. Dur.
Ana!
Hey, Banu Alya, Banu Alya buraya gel. Buraya, buraya gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede? Aman ses mi? Ama ben bu evden kaçıyorum. Kaçıyorum. Anneciğim!
Korkuttun neneyi. Bak nene dışarı çıkınca biz salağa saklanacağız, tamam mı? O çıksın.
Aa, dolma yiyeceğim.
Koş, saklan, saklan, saklan. Asel Mira koş, koş, koş. Saklan.
Hadi dolma yiyeceğim diyor.
Banu Alya ne yerse yesin geç. Saklan şuraya. Gir.
Dolma yiyeceğim diyor.
Gir. Geç, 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 geç. Geç.
Hadi bizim dolmalarımızı bitireceğiz.
Anneciğim bitirmez, oturun. Ben şimdi Hii, buraya geliyor. Eyvah buraya geliyor. Oturun. Sakın ses yapmayın. Asel Mira sakın ses yapma, tamam mı? Su içmiş, baksana bu tarafa doğru geliyor. Bu nenenin derdi.
Aman neyse.
Allah! Allah üstümüze su döktü bu nene. Ya ne yapıyor bu nene?
Ay bir damla kalmış neyse.
Allah'ım niye yorulup uyumuyor bu ne? Allah'ım Asel Mira'nın yüzüne bakın, her yeri solmuş.
Bir şey mi var?
Eyvah. Aa! Kaç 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 kaç. Nene sen kimsin ya? Nereden geldin sen bizim evimize?
Nasıl ayakta duruyor şu an?
Evet ben de anlamadım.
Kafasını vurdu. Şanane!
Şanane mi? Anneciğim dur. Anneciğim yaşlı, yapma onu. Anneciğim kafası falan ağrır bir şey.
O.
Allah! Nene bayıldı. Nene kaç. Kaç Banu Ali. Asel Mira kaç. Asel Mira kaç kaç kaç.
Bana bir şeyler oluyor.
Allah! Nene çıldırdı. Nene dur. <laughs> Neneye bir şeyler oldu Banu Ali. Nene, anneciğim nene şu anda turbo moduna geçti. Allah. <laughs> Tekrar düştü nene. Banu Alya kaç. Banu Alya Allah, nene tekrar düştü. Kızım bir şey olacak diyor. Allah'ım nene çıldırdı. Bu nasıl nene ya? Nene ne yapıyorsun? Bir dur. Bir otur, sana bir su falan getirelim. Banu Alya hayır yapma anneciğim, ver şunu. Sopayı ver bana. Asel Mira'ya bak. Asel Mira'ya bak. Nene ya sen. Aa, kızım neneye bir şey oldu Banu Alya. Neneye bir şey oldu. Aa, ay kalkmış bu. Bir dakika.
Anam nasıl sabırsız?
Neneye söyleyeyim. Nene bu, bizim evimizi terk eder misin? Nene hasta herhalde anneciğim, yazık baksana. Neneye su falan mı versek biz, ne yapsak? İlaç mı versek?
Bence de.
Baksana hasta gibi. Nene ne oldu sana, iyi misin? Allah! Ay neneye tekrar bir şey oldu kızım. Ne oluyor bu nene bizi mi kandırıyor Banu Alya?
Al bana.
Banu Alya. Banu Alya neneye bunu verelim. Buraya kilitleyelim neneyi. Sonra polis çağır.
Efendim işitmedim.
Ah!
Bana bir şey mi derdin?
Kaç Banu Alya kaç!
İki orta müsaade.
Banu Alya. Bak Banu Alya.
Haydi bana müsaade.
Bak Banu Alya.
Efendim.
Banu Alya kilit getir. Banu Alya kilidi getir çabuk. Banu Alya kilidi getir. Kızım <laughs> kilidi getir. Açıyor burayı. Ya ne bunda, nasıl bir güç var bunda? Banu Alya çabuk. Kızım getirse. Allah kapıyı açtı Banu Alya.
Efendim işitmedim.
Kızım niye getirmedi? <laughs> Hadi nene kapının oraya kadar geldin. Hadi çık. Çık dışarıya. Nene çık. Ah. Aa, nereye kaçıyor?
Ben de buraya kilitlerim.
Anneciğim oradan çıkar. Burası bizim kırık ya anneciğim. Niye kilitliyorsun boşuna? Nene çık, bizim evden çıkacak mısın? Çıkarsan bırakacağız seni. Nene çık bu evden hemen. Kızım ne arıyor bu nene ya? Nasıl bir nene bu? Beli falan düzeldi.
Alsanız abi.
Aa, tamam hadi o çikolatayı al git bu evden hadi. Hadi çikolatanı al git.
Aa ben.
Allah'ım ya Rabbim, kurtulamadık bu neneden ya.
Oynayayım.
Gitti. Kapat.
Buraya kilitlerim.
Hadi. Anahtar nerede? Anahtar nerede? Banu? Banu Alya. Banu Alya çabuk. Banu. Acele et Banu Alya. Acele et. Heh. Oh kurtulduk neneden ya. Ay Banu Alya.
Alın.
Kızım nereden girdi bu nene bizim evimize? Nene?
Açın.
Ay. <laughs> Banu Alya. Şunun tipine bak ya. Nene açmayacağız sen.
Kırarım.
O zaman çıkacak mısın bizim evimizden? Sakın öyle bir şey yapma. Banu Ali bence polisi arayalım.
Tamam.
Polisi arıyoruz nene. Ya bu evden çıkarsın ya da polisi arayacağız.
Tamam çıkacağım.
Söz mü? Tamam aç anneciğim, çıkacakmış aç. Hemen kapıyı açalım, çıksın gitsin bu evden ya. Allah Allah aç. Hadi nene çık bu evden, yoksa polisi arıyoruz bak. Çık hadi ha. Çıkacak anneciğim, çıkacak baksana.
Efendim işitmedim.
Ah! Ay nene tekrar çıldırdı ya. Ne yapacağız Banu Ali bu neneyle? Hepinize selam arkadaşlar. Ben Bahar ve Banu Alya'ya Labubu slime'ları aldım. Şimdi bu slime'ları görünce ikisi de çok sevinecekler. Birisi mavi, birisi de pembüş. Bence Banu Ali pembüşü alır, Bahar da maviyi alır diye tahmin ediyorum. Onlar üst katta oyun oynuyorlardı. Ben şimdi yukarı çıkacağım. Bahar'la Banu Ali'ye dev sürprizimi yapacağım.
Bahar, Banu Alya. Kızlar.
Buradayız anne.
Kızlar. Oyun hamuruyla mı oynuyorsunuz burada?
Evet anne, bak bunların ikisini karıştırdık, mor oldu.
Ay çok güzel olmuş. Hangi renklerde onlar?
Ee, pembe, şu pembe mi anne?
Pembiş herhalde, evet.
Pembe. Kırmızı, kırmızı. Ha, kırmızıyla maviyi karıştırdık.
Yeşil. Yeşil. Hmm, değişik bir renk o. Gri gibi olmuş değil mi sanki?
Hayır, mor anne var. Bak şekerini çıkardım.
Griye de benziyor ama.
Evet.
Kızlar benim size bir sürprizim var.
Ne var anne? Ay.
Hadi gelin bakalım aşağı inelim. Kızlar size ne aldım biliyor musunuz?
Ne?
Size Labubu slime aldım. Labubu şeklinde slime. Böyle içinden çıkartıyorsunuz. Güzel güzel oyunlar oynuyorsunuz. Hadi gelin aşağıya inelim.
Bak.
Bir önce slime'larımızla oynayalım. Kızlar kapıdan içeri girmeden önce gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Çünkü sürpriz olacak size. Siz Labubu'yu ve slime'ı. Durun, durun, yan yana durun. Çok seviyorsunuz ya, ondan hem Labubu hem slime aldım. Gelin bakalım bu tarafa. Gözler kapalı mı? Gelin bu tarafa doğru. Ben şimdi açın deyince açacaksınız. Gelin buraya. Kızım ne yapıyorsun? Aa, nasıl düşüyor?
Oh.
Bir durun durduğunuz yerde. Bir dakika durun şurada. Durun.
Tamam.
Gözlerinizi açın dediğimde açacaksınız, tamam mı?
Açalım mı?
Açabilirsiniz. Aa!
Anne sen bize slime almışsın bu, bu slime'ı. Bunlar nereden çıktı?
Kızım gerçekten Labubu slime almıştım. Bu labubular nereden geldi?
Evet be.
Aa! Bırakın kızım, ellemeyin, durun. Dokunmayın. Ya bu labubular nereden geldi?
Anne. Anne çok korkuyorum.
Anneciğim durun, korkmayın. Ya acaba e, labubular sihir falan yapıp slime'ların yerine mi geçtiler?
Anne labubular gerçek değil ki. Bak anne beni korkutma.
Oyuncak işte. Anneciğim korkmanıza gerek yok. Bu labubular buraya nasıl geldi? Slime'lar nerede onu bilmiyorum.
Anne acaba içinden açıldı da böyle şekli mi açıldı ama yumuşak değil.
Yok anneciğim, benim aldığım slime'lar şu kadarcık bir şeydi. Bunlar çok büyük, sığmaz ki onun kutusunun içine.
Evet. Nerede?
Labubular nerede acaba ya? Slime'ları daha doğrusu.
Arayalım mı?
Ya iyi de bu labubular ne olacak?
Ee, onları bir yere mi koysak?
Bence bu labubuları alalım. Şu e, kapının önüne koyalım. Kapıyı da kapatalım, içeri giremesinler.
Hayır.
Ama slime'ları bulmamız lazım.
Bir tamam anne, bir an arayalım, bir an arayalım.
Bunların içinde kamera var falan diyorlar. Acaba kamerayla bizi mi izlediler ben slime'ları alırken?
Evet anne bak. Bak anne. Anne bak şunu. Bak geliyor.
Bakayım. Yok anneciğim ya. Kamera mı var içinde?
Bak geliyor anne.
Dönüyor mu? Var mı içinde?
Evet.
Allah, kamera varmış. Demek ki benim slime'ları aldığımı gördüler.
Evet bizi izliyor.
Bizi mi izliyor? O yüzden onların onların bizi izlememesi için ne yapacağız biliyor musunuz?
Aa! Ne yapacağız?
Kapının önüne koyacağız ve burada slime'ları arayacağız. Slime'ları bulmaya çalışacağız, tamam mı? Kızlar ben şimdi bu lavaboları e, dışarıya koyacağım.
Tamam.
Kapıyı da kapatalım. En azından bunlar bizi görmesin. Bunların ikisinden birinde kamera var kesin ya, değil mi?
Ya da ikisinde de.
İkisinde de mi var? Uf, ne yapacağız ya?
Evet. Evet.
Neyse tamam, ben şunları şuraya koyayım. Siz burada durun bakayım lavabolar. Lalıbuy muydu? Banu Ali ne diyordu bunlara?
Lalıbu diyordu değil mi Banu Alya? Sen niye lalıbu diyorsun ya? Benim ağzımı da öyle alıştırdın. Sürekli labubuya lal, lalıbu diyorum senin yüzünden.
Labubu. Anne acaba ben Labubu'nun ismini yanlış söylüyorum ya, o yüzden dermiş olabilirler mi?
Efendim? Olabilir. Lalıbu dediğin için belki de. Arkadaşlar Banu Alya lalıbu diyor. Ben de arada lalıbu diyorum. Artık idare edin. Hadi şu slime'ları arayalım bir an önce. Nerede olabilir? Bakın yastıkların arkasına falan bakın. Nerede ya? Her yere bakın çocuklar.
Burada da yok ya.
Her yere bakmamız lazım. Nerede bu slime'lar? Onlar da o kadar güzeldi ki.
Kesin herhalde.
Biri pembeydi, biri maviydi ya. O kadar güzeldi ki.
Aa, gerçekten.
Yumuşacıktı. Ne oluyor?
Anne, anne biz bunları kapının dışarıya atmadık mı?
Evet, ben kapının önüne koymuştum.
Anne ben de gidiyorum orada.
Şuraya bakarsan fark ettim onları.
Bunlar buraya nasıl geldiler ya? Bu labubular bize oyun yapıyor resmen. Kesin bunlar aldı demek ki.
Anne ya.
Slime'ları bunlar aldı. Ya slime'lar nerede? Bunlar konuşabiliyor mu acaba?
Anne konuşuyorlardır ama bizim gerçek olduğumuzu anlamasınlar diye konuşmuyorlardır.
Hmm, demek o zaman bunlar gerçek labubu. Ya labubular söylesenize bizim slime'larımız nerede ya?
Anne zaten her videoda içinde kamera var, içinde kamera var diye gösteriyorlardı.
Allah Allah, bunun içinde nerede acaba? Kameraya bir bakalım mı, var mı gerçekten?
Anne, hayır anne belki de gözünde vardır.
Kızım bak şunun arkası. Hii, bir siyahlık var şunun arkasında.
Hani?
Bunun arkası bak bak şurada kenarda.
Aa!
Kenarda siyahlık var, gördün mü?
Oo anne, arkadaşlar bakın şurada siyahlık var.
Evet arkadaşlar, gerçekten siyahlık var.
Ya anne ya.
Kamerayla demek ki bizi izlemişler. Labubu slime'ı alınca da hemen o slime'ları alıp kendileri geldiler onların yerine.
Aa! Anne tamam, ben bunları şimdi burun, buranın annesine sıkıştıracağım.
Anneciğim oranın arasına sıkıştırsan ne olur? Onlar oradan da çıkar. Bence ne yapalım biliyor musunuz?
O zaman bunun arkasına saklayalım.
Kapıyı kilitlesek acaba? Kapıyı kilitlesek belki giremezler içeri.
Oo olabilir.
Belki biz arkamızı döndüğümüz zaman kapı açıldı. Oradan pıtı pıtı bunlar yürüdü geldi. Ya bunlar gerçek, gerçek değil ki. Bahar, Banu Alya, siz mi getiriyorsunuz bunları?
Ben hayır anne biz getirmedik.
Anne acaba babama bir sesten kışkırtma yapıyordu ya o yüzden.
Belki de babanız yapıyor. Bizle dalga geçiyor ya.
Evet getirdim. Ulan biz
Anne ama
At şunları oraya.
oradaydık.
Kapat şurayı da.
Babam nasıl olmuş olabilir ki? Biz oradaydık.
Arkamızdan gelmiştir belki de. Sessiz sessiz böyle pıt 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 gelmiştir.
Anne belki de anne belki de merdiveni alıp buradan geldi. Biz buraya kilitlerken yani şurayı kapatırken hemen attı belki de.
Her şeyi yapmış olabilir. Babanız yapıyor bence. Çünkü lavabo gerçek değil ki, nasıl hareket etsin. Hadi slime'ları bulalım, slime'ları. Nerede bu slime'lar ya?
Slime'ları arıyorum ya.
Uf, o kadar da güzellerdi ki anlatamam. Nerede?
Ben yapıyorum.
Nerede? Sen var ya sen. Nerede slime'lar ya? Slime'larla böyle oynasaydık.
Anne buralarda olabilirler.
Arayın her yeri arayın işte, bilmiyorum ki. Of, nerede olabilir kızlar? Şu koltukların altına baktınız mı?
Yok.
Bakmadınız. Koltukların altına bakalım. Her yeri arayın. Nerede bu slime'lar ya?
Yok. Anne yok ya.
Nerede? Nasıl bulacağız bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum nasıl bulacağımızı. Bahar, Banu Alya bir şeyler düşünmemiz lazım.
Bilmiyorum anne.
Acaba şu kutuların içinde olabilir mi?
Anne bunun Zaten sığmaz.
Ona sığmaz ama yine de aç anne.
Oha bir şey var.
Bir şey mi var? Aç bak bakalım ne var.
Ya of ya.
Aa, jelibon var. Siz yemeyin diye jelibonu buraya saklamışım demek ki. Aç onu da aç bakalım.
Ya.
Tek bu kutu kaldı, onu da aç. Ay, ay bunlar ne be? Ay labubuların burada ne işi var? Gene buraya gelmişler bu sefer de. Kızım sana ne oluyor?
Uçtu.
Uçan Sabri gibi uçtun oraya ya.
<laughs>
Ne yapacağız biz bu labubularla kızlar? Ya kapıyı kilitlememiş miydin Bahar sen?
Anne. Ay kilitledim. Vallahi kilitledim ya.
Nasıl girdi o zaman bu labubular buraya gene?
Tamam ya anne biz kaçak buradan ya.
Ne yapalım biliyor musunuz bence? Biz çıkalım, bu labubular burada kalsın, biz üstlerinden kapıyı kilitleyelim.
Ha tamam.
Tamam hadi aç kapıyı. E kapı kilitli, anahtar nerede?
Evet. Sen de değil miydi?
Hayır kızım sendeydi.
Ben Banu Alya'ya verdim.
Bana ne, anahtar nerede?
Hayır. Ablamdaydı ya, ablam kilitlemişti tabii. Banu Alya sana vermiş olma, olmamasıydı.
Hayır.
Kızım bende olsa ben söylerim ya. Bu labubular resmen bu sefer de bizi bu odaya kilitledi. Nasıl çıkacağız biz bu odadan? Kapıyı açmaya çalışalım.
Anne keşke ilk başta şey diş tapının önüne atsaydın.
Evet ya keşke. Kızım oradan da girerdi. Baksana kapıyı kilitledi. Kapıyı kapattık yine girdi bunlar.
Burada tabii de istersin.
Ne yapacağız bilmiyorum. Şu dışarı falan bakalım mı?
Anne. Anne hani halamlar bize bunu almıştı ya.
Heh. Evet.
Açılıyordu ya. Belki de bunun için atmışlardır.
Aç bak bakalım. Var mı?
Yok.
Yok anneciğim yok. Onun içinde ne geçsin ya. Uf, nerede? Nerede bu anahtarlar?
Ha bak söyleyin bize.
Acaba bunların içinde falan mı anahtarlar kızlar? Bir bakın iyice. Nerede anahtarlar?
Yok ses yok anne, ses yok.
Ses var mı?
Ses yok.
Ya nasıl bulacağız? Anlamadım ki. Anahtar kesin bir yerde saklı. O anahtarı bulup çıkmamızı istiyor. O anahtarı bulmamız lazım.
Anne bence şu saatin arkasında.
Bakın her yere ya, çıkamayacağız. Hii, Asel Mira ağlıyor. Nasıl çıkacağız buradan? Asel Mira kapıyı da açamaz. Kaldık burada ya.
Evet.
Nasıl çıkacağız? Arkadaşlar bizim bu odadan çıkmamızı istiyorsanız bol bol bu videoya beğeni yapın. Belki anahtarı bulup çıkabiliriz. Görüşmek üzere arkadaşlar.